Selamünaleyküm dostlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Babaannemgile geldim ziyarete.
Selamünaleyküm canlarım. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Hoş geldiniz.
Dur ben de şöyle geçeyim.
Sefalar getirdiniz.
Şöyle geçeyim ben de, dur.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Hamdolsun biz de iyiyiz. Vallahi Ayhan da daha yeni geldi bize. Ayhan koydayım. Koyda mıydın Ayhan?
He, koydaydım.
Ayhan bugün koydaymış herhalde.
Pazartesi geldiydim.
He. Şey var benim Koçasarlı iltim, onun oğlu var, onun yanında kalıyor herhalde. Onlar da mıydım?
He.
Ben de dedemden duydum. Ayhan burada deyince öyle ne?
Gördüm diyor mu?
Ondan sonra yemeğhanedeki bekledim, şey etmedim. Vallahi biz de yemeğimizi yedik. Halil amcana çay olmayınca şey etmiyor. Sigarayı boşlayalı çaya düştü. Çok çay içiyor. Bir çayı kendi içiyor altlı üstlü.
Altı üstü çay olmaz. Altı su olur, üstü dem.
İşte içiyorsun altlı üstlü içiyorsun.
Hı.
<laughs> Altı üstü deyince hani iki çaydanlık gibi.
Biz de işte girip çıkıyoruz. İyi hamdolsun. Kış geldi. Zobamızı kurduk. Eziyetli kaynanayı kurduk yine bak.
Bu lazım oluyor bak vallahi.
He, bu da lazım oluyor zaman gelince. İşte ev küçük ama olanın da bu küçük diyor ama mecbur kurmaya.
Ya mecbur şimdi onu kurmasan soğuk.
Kuruyor evimizi şu adam kaldı zobayı kurunca ha bize yetiyor.
Ya aman yeter yeter o kadar kalsın. O öyle olduğu halde hastalığa yok.
Ben hiç dilelemiyorum valla. İyi Ayhan sen ne diyordun? Evine varmadın mı evinize?
Vardım ya.
Vardın kapılarını kilitleydin.
He. Kitlemedik, kitledim.
İşte durumlar böyle bizde. Yarın biz de gideceğiz size Ayhan.
Yarın ben de gelirim.
Yarın Elmas'ın Yasin'i varmış herhalde. Yasin okutacakmış.
He.
Bizi de davet etti. Yarın biz oraya gideceğiz. Özlem, ben, Serpil. Özlem alan doktora gideceğim. Randevu varmış. Oradan gelecek. Allah herkesin ne niyetiyle gidiyorsa Allah kabul etsin. Kurban olduğum Allah'ım. Sizler nasılsınız? Ne edersiniz?
Amin inşallah.
Siz beni görüyorsunuz. Ben sizi hiç göremiyorum canlarım.
Nasıl göreceksin ki sen nereden göreceksin?
Göremem. Gelirlerse görüyor.
Aa, gelirlerse onu da bunu.
Ötüyor biri gelmiş, Allah razı olsun. Bir can hanım mı diyeyim, kızım mı diyeyim. Çok bir iyi kadınım, sizden iyi olmasın. Adam adamla konuşmayınca bilmiyor.
Bir de televizyon kapat hele, ekrana yansıyor şeyden.
Bir. Tamam kapattım
He.
Gelmiş Özlem'in orada beni de çağırmış. Konuştuk, tanıştık. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bircan Hanım'a, ailesine, herkese, herkese.
Canım onları diyorum.
Herkese bunları yeni tanıdım.
Bunlar yeni tanıdı. Eskiler var tanıdıklarımız.
Bir diye tanıdım. O da nereliydi? Geldi ötün ekmek giderken. Şu koyun adı neydi lan?
Sorsa oğlum nenesi mi?
Nenezliymiş.
Hı.
Başka yerde kalıyormuş. Kayseri'de mi? Nerede? Allah ondan da razı olsun. Ondan da tanıştık. Ekmek pişiriyordum, kalktı. Beni kaldırdı, o pişirdicik. Adı da Temam'mış. Buradan Temam kızıma da selamlar gönderiyorum. Adı Temam'mış. Şaka söylüyorlar sana. Esasmış Temam. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz.
Öteki dostlara da selam söyle.
Herkese, herkes.
Herkese de öteki adlarıyla söyle.
Bilemem katlarını.
Ne bilme onu Encela'yı.
Unut. Encela'yla unutuyorum.
Onu diyorsun olur mu canım? Adamlar kaç sefer gelecek.
Encila kızım bir yıl gelmedi. Geliyordu her sene.
Ya gelme, belki de rahatsızdır, belki de izine gelmedi.
Buradan Encela'ya, Çavuş'a, kızına, herkese, Efe'ye kucak dolusu selamlar. Nutiye kızımıza, Nutiye ne bileyim bir yıl geldi.
Nutu'ya selamun aleyküm demedik o sene bizi. Ne bileyim bura gelmiş bir ay burada durmuş.
Ne bileyim. Onun da kafası neyim dedi.
Hiç haberim yok. Sonradan duyuyorum.
Kafası yerinde mi herkesin ama
Ya diyor herkes geçim derdine düşmüş. Ekmek derdine düşmüş herkes.
Allah şükür. İşte öyle durumlar bizde.
Sabahki kahvaltıyı akşam sorsalar ben onu diyorum. İyi diyor.
Her şeyi unutuyor.
Ya.
Unutkanlık var gayrı, koca yok. Sen iyice gayrı
Biz iyice tozuttuk canım oğlum.
<laughs>
tozutsan da daha biliyor.
Biliyorum da işte unutkanlık başladı diyor.
Ne olacağım canım? Kaç yaşındasın?
68.
O iki kalmış, iki merdiven kalmış. İki şey dayamaya ya.
70'e dayanma bak.
Görüyor musun be? Daha ben gelemedim o şeye. Ben 65'e girdim mi ki?
Ne bileyim ben kimliğinde kaç şey, kaç doğumlusun da?
Girmedim. Kimlikten girmedim. Bilmiyorum ki. Her şeyi biliyorum doğumum.
60, 60, 62 doğumlu musun 63 mü?
Şuna bak, ayağım motorum var.
Motor gelmiş, geri geri çıkıyor.
Ha.
Kim çıkıyor?
Motor sesi geliyor da ayağımın motoru var dışarıda diyorum.
Yok canım otur dışarıda kimse yok ya.
Aman anamızdan olalı yaş yaşar canlarım. Allah hayırlı ömürler versin herkese, uzun ömürler versin. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin, çoluğunu çocuğunu.
Çayıma bari koyayım bakayım.
Amin inşallah.
Halil amcanız içeride içer.
Ay dedem vay. Görüyor musun la?
Hı?
Vay dedem vay diyor.
Dedem sigarayı boşlanınca çaya düştü ya.
Eğitikleniyor işte.
Limonla bir balık çay içmeye içiyor.
Kimse yok ya, ben bakmıyorum.
Ne olacak?
Leblebi yiyecek bu adam sürekli.
He?
Leblebi yiyecek.
Leblebi mi?
Hmm.
Yer. Leblebi kun da yer o. Kendine iyi bakıyor.
Geçen yine gelmiş dedi o adam.
Ha.
Çarşıya.
O haftada bir geliyorlar. Cuma günleri saat 5.30-6 sıraları.
Tuzlu alıyorum da ben tuzlu yiyemiyorum. Tuzlu neyse kilo.
Ahmet bir daha tuzsuz alırım.
Ben satı.
Bir yanını tuzlu al, bir poşete de tuzsuz aldır.
Ben zaten 1 kilo alıyorum. Yarım kilo fıstık içi, yarım kilo leblebi dime sahip.
Tamam.
O aldığım sanki şey değil ki. 50 lira ona veriyorum, 50 de ona, 100 liraya.
İyi taze ama.
İyi fıstığı var adamın vallahi. Her şeyleri taze yani sattığı.
Hı. Aynen. Ne alırsan 100 liraydı kilosu.
Geçen gelmiş, nereli adını bizim bu köylerden de, o da kuru yemişçi. 150 lira diyor. Şeye kız, fıstığı içine.
Yer canım ne demez.
150 lira. Lan adam 100 liraya veriyor.
Dünyada ne kaldı ucuzlar.
Şimdi o
Masayı sana o mu çekeyim?
adam ince şey deyince tek idi o. O adam da gelince 100 lira şey deyince millet o yanına döndü.
Biz yemeğimizi yedik, bu keyif çay içiyor. Yanından bir şey yemezdik böyle yemekten sonra içerik. Vallahi orta soğuk. Yine 2-3 gündür poyraz esiyor.
Keşke yağsa da kurak gidiyor, kurak.
Gayrı karda kurak he. Allah emrini işte. Ne zaman nasıl şey olur o zaman yağar emri derse. Benim çiçeği gördünüz yine.
Çiçek o şey la.
Yine pek coştu.
Küçücüydü lan burası etti mi şuralarına geldi bak da.
Peceden büyüm olmuş. Peceyi şöyle kıstırıyorduk.
Ee,
Kanadını koluna burası salmıyordu. Bak hele.
Şuna bak hele bir şeyine ne bu şu pörüşmüş.
Pecenin onda dar geliyordu pece ona. Coştu yine deniz. Allah'ım yarabbim. Onu da burada yat. Ayhan.
bakalım ya.
Gerçi motor var. Motorda dışarı konuya koy.
Ya motor var. Motor olmasa.
Yine onların havlusunun içinde
Aynen.
ben diyeyim. Orta kot oldu.
Ya motorumu da götürür adam ya, hiç bilemem ya.
Oturur.
Adam kumlukta motosikleti çalmış çarşının göbeğinde mesela. Allah, biz onlara da denk geldik yani. Zaman kötü ya.
Kimseye güvenemem.
Devir azdı, saman uçtu mu diler, bir şey diler, her şey zora vardı.
Aa, benim şey de güzel bak. Kocuk.
Hmm.
Vallahi.
Ayhan mı verdin?
Benim koca şeye benziyor o.
<laughs> Ayağım verdi, bilecek mi değil mi? Bildi.
İçinde adamın dışında da. Sen eskileri giyiyor dedem bak.
Ya hep giyerim bana oluyor. Bir de
Eski değil ki giyiyordum ya onları.
Yo eski diyen de işte.
eski değil ya, sıcak bu ya.
İyi o şeyler işte.
Vallahi sıcak tutuyor.
Yazlık işte kullanılır o.
Bu kocuğunu yıkadım da makineye attım, bunu getirmiş.
Bu elime geçti iyi dedim, bunu giyeceğim.
Giy.
Çiplerin fermanı ne yiyeceğiz? Senin kocuk da güzel. Su geçirmez o.
Ayhan'ım akıllı. Allah çok iyi çocuğu. Hiç kafasını essen vay demez.
Kötü alışkanlığı olmasın. Ciğarası, şunu şunu.
Aman be.
Aman aman uzak dur.
Yok da zaten.
İçmeyeceğim şey. Bak beni göz önüne al.
Yok yok.
Deden şey oldu baksana be.
Ne olacağım da adam ciğara itti beni. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs>
Olmaz olur mu?
Olmaz olur mu la?
Kadınlar da oluyor. Onlar da mı ciğere gidiyor mesela? Bypass oluyor. Kalp ameliyatı geçiriyor.
Ya belki de sigara dumanının içinde oturuyor. Bilebiliyor mu evinde içi?
Daha ben de geçireceğim. Ben de oturdum duman içinde senden 40 yıldır. Öyleyse
Hiç öyle değil de ciğaradan da var.
sigaradan.
Baban şey anneannem doktora gitmiş ya. Sen sigarayı çok mu içiyorsun demiş. Baban şey anneanneme. O da ben sigara kullanmam ki doktor bey demiş. Ekmeklere çok gitmişler ya eskiden. Tandırın dumanı.
Duman var. Duman işte ekmek yaparız biz burada.
Dumandan ne öğrenecek? Hem ekmek yaparken işte nefes alıp veriyorsun.
Kalkan içine, kalkan içine.
Dumanı da alıp veriyorsun.
Ha, içine çekiyor. İşte düğüne böyle. Yalan düğüne de gelip geçinip gidiyor. Bu ev barkı hiç görmedim. Evin barkın düzeni yok, görüyorsunuz. Ben bu güne saat 4'e kadar iyi yattım.
Yine akşam bittin canım.
Ya kalkamayım.
Yemeği yemeden önce iyiydik.
Yatsın işte.
Kahvaltıyı yaptım mı tırpadan düşüyor her tarafım.
Senin bir şeyi de kontrol edecekler. Uyku apsemi mi diyorlar? Öyle bir hastalık var mı?
Tırpadan üstümden bir vesait geçmiş gibi oluyor.
Uyku apsemiymiş.
Eziliyorum.
Hemen uyudurmuş o, uyurmuşsun. Elinde olmayarak. Seni ondan o şeyden gidecek.
Yo yo hastayım ben yine 2-3 gündür.
Hastalıktan önce de uyuyorsun yani. Tamam hadi hastaydın.
4'te kalktım, bir yemek hazırladım. Bir, iki bulaşık vardı, onları yıkadım. İşim yok hiç.
Allah bugünkü günümüzü aratmasın da çok şükür hamdolsun.
Ben İbrahim de burada diyor kız dedim ama
Dedem diyor ki İbrahim de burada diyor Ayhan. Bana diyor şöyle el salladı diyor.
Abo.
bisikletin ardına dikine durmuş çocuk. Ben İbrahim'in şeyi sandım.
<laughs>
Herhalde dedim tatile girdi geldi dedim.
Onlar gelmedi.
Dün de İbrahim dedim çocuğun ardına binmişti de.
Ondan
El sallıyor bana dedi. Ben de herhalde dünya okul şey etti.
ben de öyle zannettim canım.
Kapandı geldiler dedim. İki dınır kadın yok.
Öyle, öyle diyelim, o diyelim.
Ayhan var koyda dedi dedim.
Ben Ayhan'ın Yunus'un ikisiydi. Yunus'un kargosu mu vardı ne? Onu almaya geldiler.
He.
Bu düğün mü vardı şurada çalgı şurada?
Hmm.
Düğün varmış köyde.
Kimin? Kimin emiş?
Hasan Çavuşlar'ın Serdar mı? Serdar diye kız.
Ha he şey.
Hasan.
Falcının kızının.
He, Falcının kızına.
Ha. Hele çalıyor.
Kınaymış kına bu. Yarın gelin.
Hele çalıyordu. Düğün varmış bak hele dedim. Olsun bak herkes işini görsün. Limona beni de alıştırdın biliyor musun?
Vallahi limon bana iyi geliyor. Ben seviyorum. Kendin alışım. Yarın limon iç. Ben limonsuz içmem den çayı.
<laughs>
<laughs>
Mesten rahat mısın Mesten?
Ay. İyi. Vallahi rahatım ben.
Mest almış deden ayağına bir de bana alın.
Bak.
Hmm.
Aha bir de bana alın.
Tamam alayım. Nereden aldın dedi?
Şey var ya bizim pazara Erdal.
He.
Buradan da Erdal'a da selamlar olsun. Ondan aldım.
Bir de ben alayım haftaya.
Ha. Çünkü
Abdest alırken mi?
ya ayaklarım hep, söylemez ayıp, ayaklarım hep dilinmiş ökçelerim.
Yarılmış.
Yarılmış, soğuk su da alıyor ya.
He.
Ellerim de aynı. Şuralardan dilinmiş ya. Krem krem her zaman.
Poyraz Poyraz işte.
Ya.
Soğuk suyla alıyor.
Ayağım daha şey diyor, çıkardın acışıyor da pişecek o öyle öyle. Mest iyi, rahat.
İyi olur mest.
Bak boğazlıca iyiymiş. Vallahi hoşuma gitti mes.
Çorap mesti mi?
Çorap mesti.
El iyi okçalı okçalı mesler olurdu.
Onu alamam. Onu 500 mü diyecek, 600 mü herhalde.
Ben onları severim işte.
Ondan al kendine. Ayakkabıyı da bir şey alacaksın sen o zaman.
Şey olacak lastiği.
Ama ben bu öteki normal ayakkabıya şey diyorum, giyiyorum bu mestini.
İyi olur sıcacık ama ayağın sıcak durur.
Sana da doldurmadık bir kız.
Ben içmeyeceğim, dursun git.
Ya bir daha işte içme.
Yo yo içmeyeceğim.
İşte.
Dostlar babaannemin çayını içsinler. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Buraya kadar izlediyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet.
Hoşça kalın, dostça kalın canlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum size canlarım.
Haydi hoşça kalın. İyi akşamlar.
Anaoğul kanalımızı unutma. Desteklerinizi de unutma. Icık Anaoğul kanalından hız varıyor herhalde şeyde. Ayhan işte dekkelze çekiyor.
Aynen.
Serkan hiç çekmiyor varsam baksam. Serkan bize devretti. İyi akşamlar.
Görüşürüz dostlar.
Görüşürük.